Merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bugün sizinle birlikte Harry Potter dizisini konuşacağız. Bugünün ne zaman geleceğini çok merak ediyordum.
I wondered when I'd be seeing you, Mr. Potter.
Bir gün geleceğini biliyordum ama bu kadar hızlı olmasını ben de beklemiyordum. Geçtiğimiz günlerde Hollywood Reporter bir haber yayınladı. HBO Max Harry Potter dizisi için çalışmalara başladı diye. Bu haber henüz kesinleşmedi. Ancak Hollywood Reporter oldukça önemli bir kaynak ve orada böyle bir haberin çıkmış olması, evet, Harry Potter dizisi geliyor artık demek. Haberin içeriğinden ve Harry Potter dizisinin neleri anlatabileceğinden birazdan bahsedeceğim. Ama inanılmaz tesadüf bir şey oldu. Ben 22 Ocak'ta, haber 25 Ocak'ta yayınlandı. Haberin yayınlanmasından birkaç gün önce bir anket oluşturdum. Ve Harry Potter sizce devam etmeli mi? Harry Potter'ın dizisi gelmeli mi? Dizi gelecekse sizce hangi konuyu anlatmalı diye bir anket hazırladım. Daha önce hazırladığım Harry Potter bu mu şu mu videolarında, Hufflepuff videolarında ve birçok araştırmada Pollective'i kullanmıştım. Yine geçen de işte Pollective'de bir anket hazırladım ve Harry Potter devam etmeli mi diye genel bir soru sordum size. 6-7 soruluk bir anketti ve gerçekten şans eseri ankette sorduğum sorulardan birkaçı sizce Harry Potter'ın dizisi gelmeli mi? Harry Potter'ın dizisi gelecekse sizce hangi dönemi, hangi konuyu anlatmalı gibi sorular sormuştum ve birkaç gün sonra bu haber yayınlandı. O yüzden ben de bir video çekerek hem araştırma sonuçlarını sizinle paylaşmak hem de Harry Potter'ın dizisi gelirse dizi neleri anlatabilir bunları derlemek istedim. Hollywood Reporter'ın haberine baktığımızda HBO Max'in ve Warner Bros'un bu haberi yalanladığını görüyoruz. Yaptıkları açıklamada geliştirmekte oldukları bir Harry Potter dizisinin olmadığını söylemişler. Ama zaten hemen çıkıp evet biz Harry Potter dizisi yapıyoruz demelerini beklemezdik. Birazcık proje geliştikten, netleştikten sonra özel bir etkinlikle duyururlar. Ama ben kesinlikle bir dizi olacağını düşünüyorum. Çünkü HBO Max'in rakiplerinin önüne geçmesi için önemli bir hamle. Amazon Yüzüklerin Efendisi dizisi yaparken Netflix almış başını giderken HBO Max'in de onlarla yarışabilmesi için elindeki en güçlü kartı oynaması gerekiyor. Ve elindeki en güçlü kart da Harry Potter. Çünkü Harry Potter şu anda dünyanın en büyük kurgusal pazarı aslında. HBO Max şu anda bizim ülkemizde yok. Ama Harry Potter dizisi gelene kadar mutlaka gelecektir. Hiç vakit kaybetmeden biz bugün Harry Potter dizisi neleri anlatabilir? Olası Harry Potter dizisinde neleri izleyebiliriz? Bunlardan bahsedeceğim. Başlamadan önce az önce değindiğim araştırmanın sonuçlarından bahsetmek istiyorum. Pollektif üzerinde hazırladığım araştırmada sizlere sorduğum sorulardan bir tanesi Harry Potter serisi devam etmeli miydi? %58 buna evet derken %42 de hayır bence kitaplarda tamamlandı, devam etmemeli demiş. %58 yarıdan çoğu Harry Potter serisinin devam etmesini istiyor. Harry Potter serisinin dizi olarak çekilmesini ister miydiniz sorusuysa bu videonun konusu olan soruysa %75 evet derken %25 hayır demiş. Yani çok büyük çoğunluk Harry Potter dizisinin gelmesini istiyor. Peki Harry Potter'ın dizisi çekiliyor.
Bu dizi neyi anlatabilir? Büyücülük dünyası çünkü çok geniş bir dünya ve bizim aslında filmlerde izlediğimiz Harry Potter hikayesiyle sınırlı bir dünya değil. Koskoca büyücülük dünyası. İlk ihtimalle başlayalım. Bu aslında herkesin çok izlemeyi isteyeceği bir hikaye. Hogwarts'ın kuruluşu ve kurucuların hikayesi. Godric Gryffindor, Salazar Slytherin, Helga Hufflepuff ve Rowena Ravenclaw'un bir araya gelerek Hogwarts'ı kurması, bölümlere ayırması ve sonraki süreci anlatabilir. Onların arkadaşlıklarını, Slytherin'in Hogwarts'tan ayrılma sürecini, Sırlar Odası'nın kuruluş sürecini anlatabilir. Birçok şey anlatabilir. Godric Gryffindor'un şapkasını çıkartıp seçmen şapka olarak öğrencileri binalara ayırma sürecini ve Hogwarts Kalesi'nin kuruluşunu anlatabilir. Ama bu benim kişisel olarak en çok isteyeceğim hikaye değil. Çünkü Hogwarts'ın kuruluşu aslında çok eski. McGonagall'ın sözlerinden hatırlayacaksınız. Hogwarts Cadılık ve Büyücülük Okulu yaklaşık 1000 yıl önce kuruldu. Yani binli yılları izlememiz gerekecek. Bunu düşünmeniz için söylüyorum. Osmanlı'dan bile daha eski. Yani Muhteşem Yüzyıl'ı düşünün. Bir dönem dizisi, ne kadar dönem dizisi olduğunu düşünün. Çok eski. Hogwarts'ın kuruluşu ondan da eski. Yani daha Hogwarts kurulduğunda Osmanlı yoktu. Öyle düşünün. Yani çok eski bir tarihi izleyeceğiz. Ben kişisel olarak dönem işlerini, dönem dizilerini, filmlerini izlemeyi çok sevmiyorum. Hikayeye çok dahil olamıyorum. Elbette ki çok isterim kurucuların hikayesini izlemeyi. Ama favorim bu değil. Birazdan favorilerimden de bahsedeceğim. Ama mesela şey olsa çok isterim. Büyücülük dünyasına dair birkaç farklı dizi ve birkaç farklı film. Aslında biraz Star Wars evreni gibi. Star Wars dizileri de var. Yeni gelen filmleri de var. Ve aslında hepsi Star Wars evreni genişletiyor. Mesela büyücülük dünyasında da böyle olsun isterim. Gelecek Harry Potter dizilerine ek olarak bir tane Kurucular filmi, Hogwarts'ın kuruluşu gibi bir film gelmesini isterim. O yüzden ben kurucular dönemini anlatan bir dizidense filmin gelmesini daha çok isterim. Geldik ikinci ihtimalimize. İkinci ihtimalimiz Tom Riddle'ın yükselişi. Bu böyle deyince aslında çok kısa bir öyküymüş gibi görünebilir herkese. Ama bence en heyecanlı hikayelerden bir tanesi. Aslında biz Tom Riddle'ın hikayesiyle birlikte Tom Riddle'ın yetimhaneden Dumbledore'la alınmasıyla başlayan, Tom Riddle'ın Hogwarts'taki öğrencilik sürecini anlatan, daha sonra işte Slughorn'la yakınlaşması, okuldaki kurduğu ilişkileri, hortkulukları yaratma sürecini izleyebiliriz. Ve daha sonra Zümrüdü Anka Yoldaşlığı'nın kuruluşunu izleyebiliriz. Bu beni en heyecanlandıran fikirlerden bir tanesi ve çok isterim gerçekten. Tom Riddle'ın hortkulukları yaratmasını, Zümrüdü Anka Yoldaşlığı'nın kurulmasını ve o ilk mücadeleyi, ilk büyücülük savaşını görmeyi gerçekten çok isterim. Çok güzel bir hikaye olur. Çünkü aslında biz Harry Potter filmlerinde Tom Riddle'ın hikayesini öğrenmedik. Tom Riddle'ın hikayesi Harry Potter kitaplarında o kadar güzel anlatılıyor, o kadar detaylı kurulmuş, o kadar iyi bir hikayesi var ki ben Tom Riddle'ın hikayesini anlatan bir dizi izlemeyi gerçekten çok isterim. Üçüncü ihtimal ise en popüler ihtimal ve aslında bence en olası ihtimal de bu.
Çapulcuların hikayesi, Çapulcuların Hogwarts'ta kurdukları arkadaşlık ve devamında da Zümrüdü Anka Yoldaşlığı'nın kuruluşu. Aslında Tom Riddle'ın hikayesinin devamının öteki taraftan anlatılması diyebiliriz. Çapulcuların çok güzel bir hikayesi var ama bu hikayeyi bize filmde anlatmadılar. Sirius'un, James'in ve Peter'ın Lupin'in yanında olabilmek için Animagus'a dönüşmesi, Hogwarts'taki arkadaşlıkları ve çoğu zaman zorbalıklarını çok güzel anlatabilirler. Çok tanıdığımız karakterleri görürüz bu sayede. Çapulcular hikayesi bence en etkili hikayelerden biri olur. Ve benim izlemeyi en çok isteyeceğim hikayelerden bir tanesi de bu aslında. Çünkü gerçekten eğlenceli bir de dizi olur. Hogwarts'ta gelmeleriyle başlayan ve sonra işte sezonlarca Hogwarts'ta öğrencilikleriyle ilerleyen, daha sonra işte Voldemort'un yükselmesiyle Zümrüt Anka Yoldaşlığı'nı kurmalarını, Snape'in ihanetini, Peter Pettigrew'un ihanetini ve daha sonra da bu beni en çok üzen şey Lily ve James'in öldürülmesiyle de Harry Potter'a bağlanmasını ve finalini izliyor oluruz. <laughs> Ağlayacağım şimdi. Gerçekten çok güzel bir hikaye olur Çapulcuların hikayesi. Biraz içimiz buruk izleriz sadece. Çünkü bizi bildiğimiz sona yaklaştırır. Çapulcular dönemini anlatan bir dizi Harry Potter dünyasını, büyücülük dünyasını taçlandıran bir dizi olur. Bence umarım Çapulcular döneminin dizisi gelir. Dördüncü ihtimal bence en zayıf ihtimallerden bir tanesi. Harry'lerin döneminin bir remake'i. 7 kitaplık serinin bu kez ekranlara uyarlanması. Farklı oyuncularla bildiğimiz Harry Potter hikayesini izleyebiliriz. Ben yaptığım araştırmada bir soru daha sordum. Harry Potter serisinin farklı oyuncularla yeniden çekilmesini ister misiniz? %19 evet derken %81 asla diyor. Harry Potter severler aslında farklı oyuncularla aynı hikayeyi görmeye çok karşı. Çünkü herkesin kafasında Emma Watson Hermione, Daniel Radcliffe Harry Potter, Robert Grint Ron Weasley, Tom Felton Malfoy diye kodlanmış durumda. Bu çok haklı. Benim kafamda da böyle kodlanmış durumda. Ama ben aslında bu %81 çoğunluk kadar katı bakmıyorum bu duruma. Çünkü aslında evet, Emma Watson'ı görünce gözümüzün önüne Hermione geliyor. Bu yani onlarla çok vakit geçirmemizden kaynaklanan bir durum. Ancak Emma Watson kitaplardaki Hermione'ye hiç uygun değil. Hermione kitaplarda dişlek, saçları kabarık, günümüz standartlarında güzel olarak adlandırılan bir kız değil. Sevgili olmayı tercih edilen bir kız değil. Hafif inek, kitaplarıyla birlikte sürekli derslerden bahseden birisi Hermione. Ama Emma Watson böyle bir de Emma Watson dünya güzeli bir kız. Evet, Hermione'ye çok yakışıyor ve çok güzel bir Hermione. Ama inanın bu kadar katı bakmamanız gerektiğini düşünüyorum. Elbette benim ilk tercihim bu olmaz. Çünkü aynı hikayeyi yeniden izlemiş oluruz. Evet, belki filmlerden daha iyi bir dizi izleriz. Ancak büyücülük dünyasına dair anlatılmayan hikayeleri anlatılmasını ben tercih ederim sanırım. Sözün özü o ki bir remake olursa eğer bu dizi, bence önyargılı olmamamız gerekiyor. Elbette ki başta yadırgayacağız. Bize tuhaf gelecek.
Çünkü alıştığımız karakterler olmayacak. Ama elbette ki onlara da alışacağız. Elbette ki bu diziyi de izleyeceğiz. Beni remake'e dair üzecek tek şey aramızdan ayrılan oyuncular olur. Onların yerinde başkasını görmek beni diğer oyuncuların yerinde başkasını görmekten daha çok üzer. Geçelim bir diğer ihtimale, Cursed Child'ın dizisi gelebilir. Cursed Child bir tiyatro oyunu. Harry Potter'ın devamı olarak yazılan bir tiyatro oyunu. Ben yaptığım araştırmada Cursed Child'la da ilgili birkaç soru sordum. Cursed Child'ı Harry Potter serisine dahil ediyor musunuz diye bir soru sordum. Buna %25 evet ediyorum derken %75 hayır etmiyorum demiş. Ama çok ilginç bir şey var. Sorduğum sorulardan bir tanesi de Cursed Child'ın filminin gelmesini ister miydiniz de. Buna %70 evet derken %30 hayır demiş. Çok orantısız cevaplar verilmiş bu iki soruya. Ben Cursed Child'ı Harry Potter serisine çok dahil etmek istemiyorum. Ama kabul etsek de etmesek de Cursed Child Harry Potter'ın devamı niteliğinde bir kitap, tiyatro oyunu. Cursed Child'ı anlatan bir dizi gelebilir. Ben ister miyim? Çok istemem açıkçası. Ama fena da olmaz. Yani aslında hikayesi yıllara yayılan bir hikaye Cursed Child'ın. Çok hızlı gelişen bir hikayesi var. Dizi olsa fena da olmayabilir. Belki aslında kitapta biraz sıçtıkları yerleri dizide sıvayabilirler. Fena da olmaz. O zaman gönlümüzü de alabilirler aslında. İhtimallerden bir tanesi de aslında Cursed Child'den hemen önceki dönem Harry Potter bittikten sonra 19 yıl sonra diyor ya. O 19 yılı izleyebiliriz aslında. Harry, Hermione, Ron'un evlenme, büyüme, yetişkin olma sürecini izleyebiliriz. Hermione'nin sihir bakanı, Harry'nin sihirbaz olma sürecini, Neville'ın profesör olma sürecini izleyebiliriz. Tanıdığımız karakterlerin hikayesi devam edebilir. Bu da oldukça keyifli bir hikaye olabilir. Ama bir tık zayıf bir ihtimal olarak görüyorum ama neden olmasın. Geldik bir diğer ihtimale, yepyeni bir büyücü hikayesi izleyebiliriz. Harry'lerin döneminden çok sonra Hogwarts'ta geçen yepyeni bir hikaye izleyebiliriz. Bu sadece Harry Potter dünyası ile ilişkisi hikayenin Hogwarts'ta geçmesi ya da büyücülük dünyasında geçmesi olur. Bu bence en riskli seçim olur. Çünkü Harry Potter hikayeleri arasında bizim bağ kurduğumuz çok fazla hikaye var. Tom Riddle'ın hikayesi, Çapulcuların hikayesi, Zümrüt Anka Yoldaşlığı'nın hikayesi, Harry'lerin hikayesi. Bizim bağ kurduğumuz çok dönem varken, çok hikaye varken bizle yeniden bağ kurmaya çalışmaları biraz zayıf bir ihtimal olarak düşünüyorum. Bir tanesi Ölüm Yadigarları'nın ve Peverell'lerin hikayesi. Ölüm Yadigarları'nın hikayesini biz kitaplarda okuduk. Filmde de kısa animasyon olarak izledik aslında. Üç kardeşin köprüde ölümle karşılaşmalarını ve ölümden bir yadigar almalarını ve sonrasında da başlarına gelen türlü olayları anlatan bir dizi olabilir. İzlemesi oldukça keyifli olur.
Ama hikaye ne kadar uzun ilerleyebilir bilmiyorum. Bence bu hikayeyi dizi yerine film yapsalar tadından yenmez, inanılmaz da güzel olur. Ve son olarak yaptığım araştırmadaki son soruyu okuyacağım size. Büyücülük dünyasındaki hangi dönemin dizisinin çıkmasını isterdiniz? Kurucular dönemi %26, Çapulcular dönemi %47, Tom Riddle'ın hayatı %10, Harry Potter'dan sonrası %17 şeklinde. En çok Çapulcular dönemi isteniyor ve en azsa Tom Riddle'ın hayatı isteniyor. Ama Tom Riddle'ın hayatı sadece Tom Riddle'ın hayatı değil işte. Zümrüdü Anka Yoldaşlığı ve Hortkulukların yaratılma hikayesi inanılmaz güzel bir hikaye ve kötü karakterin hikayesini dinlemek her zaman ilgi çekici olmuştur. Neden en az oyu o almış bilmiyorum. Ankete katılmayanların fikirlerini yorumlarda görmek istiyorum. Bu arada bu siteyi ben çok fazla kullanıyorum. Gerçekten Harry Potter videolarımda araştırma kaynağı olarak benim için çok önemli ve yakında yapacağım bir video için yeni bir araştırma yapıyorum. Son zamanlarda Slytherin'e olan sevginin çok arttığını görüyorum. Özellikle Draco Malfoy'a olan sevginin çok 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 arttığını görüyorum. Bellatrix sevgisinin çok arttığını, Lucius'un çok sevildiğini ve Slytherin'de öğrenci sayısının çok arttığını görüyorum. Ben de o yüzden size bir Slytherin araştırması hazırladım. Slytherin'le ilgili sorular sordum. Buna katılmak için Slytherin olmanıza gerek yok. Aksine Slytherin değilseniz mutlaka katılmanızı istiyorum. Çünkü Slytherin'e bakış nasıl onu öğrenmek istiyorum. Slytherin'de herkes kötü müdür? Slytherin'liler kötü müdür? Slytherin sadece kara büyücü mü yetiştirir? Draco Malfoy kötü biri midir? İsteyerek mi kötü yolu seçmiştir? Ailesi kötü müdür? Bellatrix neden seviliyor? Böyle sorulardan oluşan bir anket hazırladım size ve fikirlerinizi çok merak ediyorum. Ankete katılanlardan bir kişiye Harry Potter kitap seti hediye edeceğim. Anketlere katılmanız benim için önemli. Çünkü gerçekten verileri inceliyorum ve videolarımda kullanıyorum. Benim için o yüzden önemli. Açıklamalara linkini bırakıyorum. Pollective'e üye olup ankete katılmayı unutmayın. Siz de bu arada Pollective'de kendi anketlerinizi yaratabilirsiniz. Pollectives ücretsiz bir araştırma sitesi ve istediğiniz konuda anket yaratabiliyorsunuz. Neyse, söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Siz hangi dönemin dizisini isterdiniz bunu yorumlarda yazmayı unutmayın. Sonunda Büyücülük Dünyası dizisine kavuşuyor. Konuşacağımız çok şey var. Güncel Harry Potter haberlerinden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.